Aslan. Ayağına bak.
Hayır, sen söyle.
Nereden doyanmış? Bekliyor Ayşe de.
Bir dakika.
Yok yok dur açayım baba kaynanayla.
Kadriye sen Kadriye.
Çıkartma Kadriye.
Kadriye.
Zayıf ya.
Benim yanıma gelsen söyle ben söyleyeyim. Tamam söyle sen.
Kayınbabadan bir set.
Kayınbabasından bir set.
Kaynanadan üç bilezik.
Kaynanası Sultan'dan üç bilezik.
Görümceden bir bilezik. Aysun'dan.
Görümcesi Aysun'dan bir bilezik.
Tamam.
Evet.
Damattan saat tek
Damattan tek taş yüzük. Yüzük saat.
Var mı sende?
Haceli Özer'den bir çeyrek altın.
Emmisi Ali'den bir yarımlık.
Emmisi Ali Cingöz'den bir yarımlık.
Şeyde işte Cumhuriyet. Sezai Karakurt.
Sezai Karakurt'tan bir altın.
Aslan Özer'den bir altın.
Aslan Özer'den bir altın. Fethi Özer'den bir altın.
Mehmet Özer'den.
Mehmet Özer'den bir altın.
Annesi Elif Özer'den bir altın.
Annesi Elif Özer'den bir altın. Çavuş Özer'den bir altın.
Emmisinin oğlu Hüseyin Cingöz'den bir altın.
Ergen emmisinin oğlu Hüseyin Cingöz'den bir altın.
Sese bak.
Basıyorlar.
Basıyorlar.
Yok yok. Halil Özer'den bir altın.
Halil Özer'den bir altın.
Hanımı Cevriye Özer'den bir altın.
Hanımı Cevriye Özer'den bir altın.
Sultan, poşet kız. Murat Cingöz.
Aman. Nihat Bilci.
Nihat Bilci'den bir altın.
Emmisi Türlü'den bir altın.
Emmisi Türlü'den bir altın.
Emmisinin kızı Bilge'den bir altın.
Hasan Ağa'nın emmisinin kızı Bilge'den bir altın.
Bilge'nin kocası Sinan'dı. Aman. Süheylia'dan bir.
Süheyla'dan 50 lira.
Murat Cingöz'den bir altın.
Murat Cingöz'den bir altın.
Benimkini unutuyorum. Bacısı Ayşe'den.
Bacısı Ayşe'den bir altın.
Enişte Aslan.
Abdullah Aslan'dan bir altın.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Osman Özer'den bir altın.
Eniştesi Aslan'dan bir altın.
Eniştesi Aslan'dan bir altın.
Tek tek şeydek de karışmasın.
Dede Özer'den bir altın. Mesut Özer'den bir altın. Tamam ben yavaş yavaş. Mesut Özer.
Pavlu Çavuş Eker'den bir altın. Evet.
Tavlu Çavuş Eker'den bir altın.
Bilal, Maraşlı Bilal Karslı'dan bir altın.
Maraşlı Bilal Karslı'dan bir altın.
Emmisi Hacı'dan bir altın.
Emmisi Hacı Cingöz'den bir altın.
Halas Kadriye'den
Halası Kadriye'den
çeyrek.
bir altın.
İki tane de ya.
İki tane altın. Bu ne diyor ki?
Ya.
Hala saatinden yarımlığın yarısı. Böyle diyor ona.
Emmisi Musa'dan iki tane çeyrek.
Emmisi Musa Cingöz'den iki altın. Çeyrek altın.
Köyün öğretmeni Bahri Hoca'dan bir altın.
Öğretmen Bayram Hoca'dan bir altın.
Ayşe, Ayşe. Savaşınmış o Ahmet'in değilmiş.
Kadriye Bibisi'nin oğlu Aslan'dan bir altın. Hala neymiş?
Allah doğru diyor vallahi. Tamam ben bitirdim.
Sefer Mümin oğlu Savaş'tan bir altın. Sefer Mümin oğlu Ahmet Cingöz'den bir altın.
Öcal.
Kemal Hoca'dan 50 lira. Hacı Ahmet dayımın oğlu Polis Kemal'dan bir altın. Hacı Ahmet dayımın hanımı Fatih Teyzem'den bir altın. Sindellice konuşalım ya.
Adem Cingöz, Çetin.
Çete'nin oğlu Adem Cingöz'den bir altın.
Ne diyeyim buna? Kendi çavuştan mı?
Kelli Çavuş'tan iki altın. Derim abi.
Hacı'nın oğlu Ahmet Cingöz'den bir altın.
Çatal Ahmet Ağa'nın oğlu Hacı'nın oğlundan bir altın. Paşa dayısından iki altın.
Ayşe.
Kemal dayısının oğlu Zafer'den bir altın. Hacı Cingöz'den bir altın. Memiş emmimin oğlu.
Bir altın darısı geldi.
Sözlülü Veysel'den bir altın. Darısı kendine değil, oğluna.
Ali Özer miydi? Koç.
Ali Koç'tan bir altın. Zurna teyzesinden bir altın. Çete'nin torunu Hacı'nın oğlu Hüseyin'den bir altın. Arkadaşı Sinan'dan bir altın.
Duymadım ben.
Sırma teyzesinden yarımlığın yarısı. Çerkez Cingöz'den bir altın. Çerkez'in kızı Belike'den bir altın. Tavuklu Musluk Eker'den bir altın.
Ama
Mustafa Cingöz'den bir altın. Kızı Ayşe'den bir altın. Mustafa Cingöz'ün kızı.
Oğlu Mehmet'ten bir altın.
Mustafa Cingöz'ün oğlu Mehmet'ten bir altın. Kadriye. Dur.
Emmi Hacı.
Emmisi Ayranlı Hacı'dan bir altın. Bakır'ın oğlu Hamit Cingöz'den bir altın. Bakır'ın oğlu Mustafa'dan bir altın. Tilki Memiş'in oğlu Mehmet'ten bir altın. Kör Hacı'nın oğlu Hasan Cingöz'den bir altın. Emmisinin oğlu Musa Cingöz'den bir altın. Tamam mı? Fazlı Çelik'ten bir altın.
Bekir Cingöz'den üç tane.
Tamam. Bibisi Elif'ten bir altın.
Şu battalı söyleyene battalı.
Battal Cingöz'den bir altın.
Bekir Emmi'den üç tane altın.
Dur yazsın. Evet. Üç tane mi oldu? Bekir Cingöz'den iki tane altın çeyrek. Hacı Duran'ın oğlu Samet Cingöz'den bir altın. Hacı Duran'ın oğlu Bekir Cingöz'den bir altın. Hacı Duran'ın oğlu Adnan'dan bir altın. Hacı Rağ'ın oğlu Müdür Ağa Mehmet'ten bir altın. Hacı Mehmet Cingöz'den bir altın. Darısı Müdür Ağa'ya.
Yılmaz Karamercan 100 lira.
Hacı Ali'den
Sevi dayımın oğlu Hacı Ali'den bir altın. Sevi dayımın kızı Hatın'dan bir altın.
Cuma Cingöz'den bir altın
Kavlak Hacı'nın oğlu Cuma Cingöz'den bir altın. Hacı Karadayımın oğlu Sait'ten bir altın. Çalıklardan Cemil Toktay'dan bir altın. Hanımı Hümerya'dan bir altın.
Bülent'i aldınız mı?
Hasan Ağadayımın kızı Bilge'den bir altın.
Yok mu? Ben Ayşe'ye verdim poşet. Poşeti poşet. Vallahi.
Bilge.
İçinde.
İçinde altın olacak.
Neyse içinde içindedir zaten. Daha bak içinde onu da söyleyeyim bari.
Erdal Harmanlıoğlu'dan bir altın. Ayşe yenge. Tamam. En sonunda benden bir altın.
Durmuş söyle.
Tamam. Dayısı Durmuş Cingöz'den bir altın. Tamam mı şimdi?
Dur. Biri de daha dedi. Metan dayı.
Bibi Saat'ın oğlu Metehan'dan bir altın. Halası neymiş? Durna Kağan'dan bir altın.
Listeye okuyacağım.
Yok mu gelen?
Durmuş'a ver. Liste var liste.
Al abi, al abi bak. Dur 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 de tamam.
Soyadı?
Dur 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 dur.
Durdu Durdur'dan bir altın. Aşçımız Çalıklar'dan.
Şimdi listeye okuyacağım.
Yani düğüne gelmeyip altın verenler öyle mi?
He he. 3 sayfa mı diyor?
Evet.
Ben açarım, sen oku da.
Mulla Karaburun'dan bir altın. Oğlu Gürsel Karaburun'dan 50 lira. Burcu Cingöz'den bir altın. Duvan Cingöz'den bir altın. Mehmet Yıldırım Kurttepe'den bir altın. Köy imamı 20 lira. Irahma 10 lira. Mehmet Cingöz 10 lira. Fakir 10 lira. Kamanlı Niyazi bir altın.
Akış'ın oğlu Hacı Mehmet bir altın. Tahsin Özel 50 lira. Haydar bir altın. Tanrı severmiş soyadı. Kemal Özer bir altın. Hacı Duran Sarı bir kolye. Durdu Dayı iki altın. Sedef bir altın. Bilal bir altın. Topal Çetin bir bilezik. Çördüklülü Tayır bir altın. Demirezen Ramazan iki altın. Ayhan Özer bir altın. Cemal Tözgün bir altın. Mesut Güneş bir altın. Selçuk Yıldız bir altın. Kaddafi bir altın. Ömer Bey'in Çerkez bir altın. Şükrü Şahan Horasan bir altın.
Maşallah.
Kim bunlar? Sardı. Kim yazdı?
Duran Cingöz.
Duran Cingöz'den bir kolye.
Kulaklı Süleyman.
Kulaklı Süleyman bir altın. Kim bu ya?
Söğütlü Sait. Ya sen niye
Söğütlülü Sait bir altın.
Dedi öyle yaz dedi.
Sen yazmışsın.
Söğütlü Ersin bir altın.
Söğütlülü Ersin bir altın.
Ersen Yıldırım 20 lira.
Onlara okudum.
Memiş Yıldırım, Ali Yıldırım bir altın.
Ali Yıldırım Kurttepe bir altın.
Kemal iki altın.
Çördüklülü Kemal iki altın.
Hoca Karslı bir altın. Hoca Karslı bir altın.
Hoca Karslı bir altın.
Cemil Özaslan bir altın.
Cemil Özaslan bir altın.
Reşat Aslan bir altın.
Reşat Aslan bir altın.
Özer Danacı bir altın.
Özer Danacı bir altın.
Ali Altıntaş bir altın.
Ali Altıntaş bir altın.
Orhan Kılıç bir altın.
Orhan Kılıç bir altın.
Ejder Cingöz bir altın.
Ejder Cingöz bir altın.
Duran Cingöz bir altın.
Duran Cingöz bir altın.
Orhan Cingöz bir altın.
Orhan Cingöz bir altın.
Salim Durmuş bir altın.
Salim Durmuş bir altın.
Hatun bir altın.
Hatun Nallar bir altın.
Cebel'in Efendi bir altın.
Cebeci'nin Efendi Dayım bir altın.
Hülya Cingöz bir altın.
Hülya Cingöz bir altın.
Kamanlı Kenan bir altın.
Ramanlı Kenan bir altın.
Serçe Cuma bir kolye.
Cuma Cingöz Serçe bir altın.
Sen ne yapıyorsun hadi ya? Oradan
Söğütlü.
Şaban Can bir altın.
Şaban Can bir altın.
Mustafa Can bir altın.
Mustafa Can bir altın.
Ergün Çimen bir altın.
Ergün Çimen bir altın.
Ergün Çimen bir altın.
Aydın Çimen bir altın.
Cuma Yıldırım bir altın.
Dilcili Cuma Yıldırım bir altın.
Seyfi Dilci bir altın.
Dilcili Seyfi Yıldırım bir altın.
Sakalın Musa Cingöz bir altın.
Topsakal Hasan Adayım'ın oğlu Musa Cingöz bir altın.
Doktor Kemal bir altın.
Doktor Kemal bir altın.
Söğütlü Adil bir altın.
Söğütlülü Mehmet Dayım'ın oğlu Adil Öcal bir altın.
Ramazan Öcal bir altın.
Ramazan Öcal bir altın.
Oradan geç.
Erdal Köse bir altın.
Ali Köse bir altın.
Ali Köse bir altın.
Ömür Metin bir altın.
Ömür Metin bir altın.
Erdal Karataş bir altın.
Erdal Karataş bir altın.
İsmail Özer bir altın.
İsmail Özer bir altın.
Özer Yiyen, Doktor Özer bir altın.
Doktor Özer bir altın.
Mehmet. Ha. Mehmet Esker'in oğlu bir altın.
Mehmet Esker'in oğlu bir altın.
Mehmet Çavuş 50. Onları böyle. Faruk Köse. Faruk Köse bir
Faruk Köse bir altın.
İsmail Doğan bir altın.
İsmail Doğan bir altın.
Hakkı Metin altın.
Hakkı Metin bir altın.
Galip Metin bir altın.
Galip Metin bir altın.
Gubuk bir altın.
Çördüklülü Muhtar Gubuk bir altın.
Oyuncular iki altın.
Koyuncular iki altın.
Mehmet ve Göksel iki altın.
Söğütlü'den